Bugün tek başıma Ride oynuyoruz. Sandalyelerle bir oyun oynayacağız. Burada da morflar var. Benim ilk başladığım için oyuna sizlerle beraber keşfedeceğiz. Aa, bismillah, ne oldu geldi? Her neyse arkadaşlar, şeye bakacağım ben şu an. Parasız olan koltuk var ya. Bu arada on bin olan beni gördünüz. İşte orada beş ha. Bu ne oğlum? Ya of. Ya düşe. Böyle doğru düzgün gidebilsem. Marslar. Hangisine? Ama ciddi. Ha, tamam. Arkadaşlar altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ya buraya mı otursam? Ay. Bismillah. Yamuk yamuk gidenler var çünkü, o yüzden. <gasps> Ya yamuk yamuk gidiyor dedim ya, ben düştüm. Ay. Ya hep düşüyorum. Ya do- düz gitsene. Düz gider misin? Düz git sandalye. Bak sana güvenimi bozma. Yok, sinirlendim ya. Oynamayacağım. Ya. Bir doğru düzgün bir şey yapın bari. Ya çok zor ya. Nerede bununla yapıyorsun? Niye yenemiyorum ya? Sonuncu olayım bari, kazanayım arkadaşlar. Uf, parasız kaldık. Ben de şöyle yaparım bu arada. Ben de birinci olmazsam böyle yaparım. Hı. Hı. Arkadaşlar bekliyorum. on T L'm oldu arkadaşlar bu arada. Oo. Baldi ile gidiyorum arkadaşlar. Baldi ile gideceğiz. Kuzey. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim. Param olunca şu koltuğu almayı düşünüyorum. YouTuber koltuğunu alacağım. Hadi. Hadi. Başka ne seçtiler ki? Bir şey seçmemişler, tamam. Ha, tam da güzel şeyler seçmiyorsunuz ya. Yamuk yamuk şeyler.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne taraftan gideceğiz ki? Bu taraftan git Baldi. Yok Baldi geç, gitme o tarafa. Baldi. Baldi ya. Baldi. Baldi, ben sana güvenerekten geldim. Ben kendim gelebilirdim istesem. Ya yamuk yamuk sürme şunu. Bak. Baldi. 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 Atlayacağım ya. Yürüyerek bitirmek. Hı. Arkadaşlar birinci olamıyorum diye. Yani üçüncü olayım, sonuncu olayım. Niye kazanamıyorum ya? Bari bir para toplayayım. Hiç param yok. Of. on bin T L'yi elli beş dakika sonra veriyorlar. Ya bıraksana beni. Bırak. Hadi bakalım. Güzel bir şey gösterin bari. bin. yüz elli yetmiş beş elli otuz. Hmm, otuz T L'ymiş. Ya para. Para istiyorum. Neyse arkadaşlar, ben bununla devam edeceğim. Hiç gerek yokmuş para harcamaya bence. Değil mi? Oha. O, yok. Tamam neyse, bekliyoruz. Kim bekliyorum ki ben? Gitsene. Ay arkadaşlar, gözünüzde mi ne oluyordu? Hadi be. Hadi be. Tamam. Finish. Finish. Ya resmim yok ama. Gene kaçıncı oldum acaba merak ediyorum. Şimdi olanları birinci ama. Otuz, on. Benim hala beş liram var. Doğru ya. Neyse. Son paramı da ona harcayacağım. Ne yapalım yani? Ne yapayım? Son paramı da ona harcayacağım. Beni güvensiz bırakırsa bozuşacağız. Bozuşacağız.
iki T L. beş T L bu da. Her neyse arkadaşlar, ben beş T L'liyi seçeyim. Belki daha kaliteli çıkar. Aa, param yok. Fakirim bana fakirim bana para verin. Ben fakirim bana para verin. Oy oy oy. Kafayı bitiriyorlar. Oh, oturuyorum, keyif yapıyorum. Hı? Tövbe tövbe. Merhaba bak bak. Bak bak. Bak bakcım. Bak bak. Bana bak res çak çak çak. Bak bak bak. <laughs> Ay. Kaç saniye kaldı? Oo, güzel bir yermiş. Finish noktası. Tamam. Neyse. Ve wedding. on dokuz sekiz. Hadi gidelim ya. E takla atsaydınız. Takla atsaydınız gerçekten ama. Yo. Düşürdüler beni, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Birinci olsun. Ne? Özür diliyorum, benim günahım. Özür diliyorum. Hop. Oy. Hı. Hı. Cambada cambada bambaşka. Bambaşka cambada bambaşka. Bunca çiçeği bambaşka. Ben senin aklına nasıl uyuyorum ya? Backroom's karakteri. Yaptım, tamam. Ya bırak sana beni Backrooms. Oha! Arkadaşlar sinirlendim. Neyse. Ben bu oyunu sizin para kazanacağım arkadaşlar. Bu arada şöyle çıkayım şuraya. Hı. Sizi seviyorum. Ve bay bay. Abone